İki tane yay burada eşit verilmiş. Direkt şu hamleyi yapabilirim. Burada hemen bunu çek. 20 derece olduğu için 40 derece. Aynı yayı görüyor 40 derece. O zaman yarısı 40'ın yarısı çevre açı olduğu için 20 derece. Hemen bana nasıl bir katkı sağlar? Çapı gören çevre açı 90 derece. O zaman artık bak X'e de 50 derece kalır. D şıkkı. Çemberde yarıçapla kiriş niye eşit verilir? Direkt eşkenarı gör diye bak. Şöyle bir kiriş niye bir yarıçapa eşit olur ki? Bak bu. Böyle birleştir, yarıçapları da eşit gör. Eşkenar üçgeni yap diye. İşte burada da sana orada alakasız gibi görünüyor ama yarıçapı her yerden çizebilirsin. O noktasından B'ye, A'ya, C'ye istediğin yere. Böyle olunca yarıçap BO, sonra CO burada yarıçap ve yine BC yarıçap. O zaman ne oldu? 60 derece. 60 derece olduğu için de tabii ki eşkenar üçgen geldi 60 derece. 70, 60 daha 130, 50 oldu. X'e de artık buradan 10 derece kaldı. B şıkkı. Bir düzgün çokgen yaptığımız zaman aslında çember yorumu yapabileceğimizi görebiliriz. Şöyle çizdiğinizde buradaki kirişlerin hepsinin eşit olmasından dolayı merkez açı aynı zamanda bir dış açıya eşit olur. Her bir yayda bir çokgenin dış açısı kadar görür düzgün çokgenlerde. O yüzden burada şuna dikkat et bak, FE bir tane kiriş görüyor değil mi? O zaman bu bir tane dış açıya eşittir. Dış açımız alfa olsun. Sonra bak A, B, C iki tane dış açı görüyor demektir. Çünkü iki kiriş var. Bunu unuttuğun zaman hep böyle düzgün altıgenden falan aklına gelebilir. Her kiriş bir yay, o yay da bir dış açıya eşit oluyor. Dolayısıyla 2 alfa 3 alfa oldu. Neydi kuralımız? Bu iki tane kirişin kesişiminde oluşan açı gördüğü yayların toplamının yarısıydı. Yani 2 alfa alfa daha 3 alfa, yarısı 36'ya eşit. Buradan da 36 bölü 3 12, alfa 24 geldi. Demek ki bir dış açısı bu düzgün çokgenin 24'müş. Bundan sonra artık ne olacak? 360 bölü 24'ten bu çokgen 15 kenarlı gelecek, A şıkkı. OC ve CH birbirine eşit verilmiş. Çemberde hemen basit mevzuya dikkat etmek gerekiyor. Bak bu yarıçapın yarısı. Yarıçapın yarısı R bölü 2. Hipotenüse gel bak. Burada da hipotenüs R. Bir dik kenarın iki katı olduğu tek üçgenimiz 30 60 90. O yüzden bu yarıçapların yarısına dikkat etmek lazım dik üçgenlerde. OHB 30 60 90 üçgeni çıktı. Şimdi Z'den dolayı hemen Z'den bile gerek yok zaten. 90'dan 60 çıktı. Yine 30 oldu. Bundan sonra ne yapacağım X için? Hemen şuna da dikkat et. Çeyrek daire ya, yarıçapların eşitliği sayesinde bu basit bilgileri de gözden kaçırma. İkizkenar dik üçgen gelir. 45 derece olduğu için de 30 artı 45 2 iç bir dış.
X 75 derece oldu. E şıkkı. AE paralel DF verilmiş. EAC 40 derece diye söylüyor. Teğet kiriş açı vermiş bak. Teğeti vermiş. Burada 40 dereceyi de söylemiş. 40 dereceyi şöyle unutmamak lazım. Gördüğü yay AC yayı. Teğet kirişte bu AC yayını görür. A açısı ve tabii ki bunun yarısıdır. 80 derece olur. Teğet kiriş açı da çevre açı gibidir. Gördüğünün yarısıdır. Merkez açı o zaman burada 80 derece olacaktır. Şimdi AE'nin DF'ye paralel olduğunu söylediği için neye bakacaksın? Bu nasıl işime yarayacak benim? Hemen şöyle gör. Merkezden teğete inen doğru diktir. Doğal olarak burası da 90 derece olur. O bir fayda sağlayacak bize. COD açısı 70 derece olduğu için 150. Geriye bak ne kaldı? 30 derece. Şimdi artık BDF açısı, yani normal şöyle bir açıyı bulacağız. Onda da ne yapacaksın? Büyüterek göstereyim. Şöyle ikizkenar bir üçgen olduğu için tabii ki yarıçaptan kaynaklı OB, OD eşit ikizkenar üçgen B açısı 75 derece. 30, 60, 90. O zaman artık bak D'ye ne kalmış oldu? 15 derece kalmış oldu. Cevabımız A şıkkı. Bunu bir okuyalım. Çıkmış sınav sorusuna da benzer bir soru. 9 programlı bir makine var. Bu makinenin düğmesi var. Numaraları ardışık sayılar olan her iki çizgi arasındaki mesafe eşit olup buton döndürüldüğünde üzerindeki ok hangi çizgiyi gösteriyorsa o program seçiliyor. 8. numaralı program seçiliyken buton saat yönünde 115 derece döndürüldüğünde 1 numaralı program seçilmiş oluyor. Buna göre 1 numaralı program seçiliyken buton saat yönünde 175 derece döndürüldüğünde kaç numaralı program seçilmiş olur? Saat yönü şöyle bir yön. Buradaki her bir aralığa x derece diyelim ama şu boşluğu bilmiyorum. Oraya y yazacağım. Şimdi normalde kaç tane boşluğumuz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 boşluk var. 8 tane x artı y 360 derece. Bir de kendi vermiş x artı y'nin 115 olduğunu söylüyor. Taraf tarafa çıkarırsam 7x eşittir 245 derece. 245'i bir 7'ye böleyim. 3 kere 7 21. Buradan 35'miş. Demek ki x 35 dereceymiş arkadaşlar. X'in 35 derece olması sayesinde artık 1 numaradayken 175 derece döndüreceğiz saat yönünde. Şimdi her biri 35 derece. 1, 2, 3 yapalım hatta. 175 35'e bölünüyor mu bir bakayım.
5 kere bir diyelim. 5 kere 5 25, 3 kere 5 15, 175. Ha, tam bölünüyor. O zaman 1'deyken kaç defa ileri gidecek? 1, 2, 3, 4, 5 defa ileri gidecek. Yani 6'ya gelmiş olacak D şıkkı. Paralellik verilmiş. Şöyle bir BA ile DF paralelliği var. Bizden X açısını istiyor. Şimdi hemen şöyle bir yorum yapabiliriz. 70 derece sayesinde bir de çapı gören çevre açı 90 derece sayesinde. Burası 90 derece. O zaman ne oldu? Şöyle D açısı 20. Z'den dolayı tabii ki A açısı da 20. Şimdi hemen şuna dikkat edeceğim. 20 nereyi görüyor? Böyle bir AD yayını görüyor. O zaman 20 derece AD yayını görüyorsa tabii ki C de 20'dir. Aynı yayı gören teğet kirişler ve çevre açılar eşitti. Şimdi bak bakalım A açısı 110 derece, C açısı 20 derece 130. Geriye böylece 50 derece kaldı. Üçgenin iç açılar toplamından dolayı cevap C şıkkı. Çemberde açı sorularında iki çember kesiştiğinde şu ihtimal gözetilmeli. İki tane çember her zaman değil ama bu soruyu uğraşacaksın bir türlü gelmeyecek falan. Gelmediğinde bu ortak kirişi çizebilirsin. Yani yoksa her kesişen çemberde bu EF'yi çizme. Açı sorularında baktın uğraştın olmuyor. En son ihtimal olarak bunu bir dene. Bak böyle olunca şöyle bir kirişler dörtgen oluyor. Soru tipi çünkü bu bariz. Kirişler dörtgeni sayesinde karşılıklı açılar toplamı 180, bu yüzden 108. Geriye kaldı 72 derece. Tabii ki EFCD de bir kirişler dörtgeni. 4 kirişten oluşuyor. O zaman X de buradan 108 geldi. B şıkkı. Rümeysa 2, 5 ve 11'i vurmuş. Yani 11, 5 daha 16, 2 daha 18 puan almış. Pozitif yönde döndürüldüğü zaman bakalım yeni puanı ne olacak? Şimdi pozitif yön nedir? Saat yönünün tersi. O zaman Rümeysa 2 puanı vuruyor ya, onu baz alalım. Bir tanesini referans alalım. 2 artık nereye gelir? 1'in olduğu yere. 1 nereye gelir? 12'nin olduğu yere. O zaman bak şöyle yazayım. Buradan 12, işte 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 diye yazdım bak. Şimdi eskiden Rümeysa'nın vurduğu yer 11'di. Sonra 5'ti ve 2'ydi. Artık 11'in yerinde 12 var. 2'nin yerinde 3 var. 5'in yerinde 6 var. 9, 12 daha 21 puan almış olacak. Eğer bu durumda olsaydı A şıkkı.
X kaç derecedir diye sormuş. BD ve BC eşitliği var şimdi. Burada evet güzel bir soru. 90 derece, 90 derece X nasıl bir yorum yapacağız? Şimdi normalde bu denemede falan böyle ya da soru bankasında olması da herhangi bir yerde gelse hemen üçgen yorumlara yapmaya çalışırsın değil mi? Ama çemberde açı olunca kesin burada bir çemberde açı yorumu yapacağız diyesi geliyor insanın. Evet, nasıl bir çember yorumu? Karşılıklı açılar toplamı 180 olduğunda, yani buradaki E ve B toplamı 180 ya. O zaman bunların toplamının 180 olması şöyle bir durumu getiriyor bana bak. Böyle olduğu zaman kirişler dörtgeni, karşılıklı açıların toplamı ne zaman 180? Tabii ki kirişler dörtgeni olduğunda çemberde rahatlıkla o zaman E, D, B, C'den geçen bir kirişler dörtgenine sahip çember çizebilirim. Burada artık ikizkenar üçgeni kullanabilirim. Nasıl peki? 45 dereceyi evet tamam. Bak 45 derece önemli. Ama daha önemlisi ne biliyor musun? Aynı yayı gören. Bak dikkat et. BC yayını gören 45 derece. Burada aynı şekilde BC yayını gören 45 derece. Cevabımız C şıkkı oldu. 45 X'e eşit geldi. Beta ve alfa verilmiş. Bunların arasındaki bağıntıyı bulacağız. Ben bunu kenara çizmek istiyorum göstermek için. Şimdi bak böyle bir çember, bir tane daha çember. Bunların böyle ortak teğeti verilmiş. Ben onu devam ettireyim özellikle. Kuralımız vardı, hatırlıyor musunuz? Şu yayla bu açının toplamı 180 dereceydi. Çemberde açı bilgileri önemli arkadaşlar. Nereden geldiğini evet bilelim, tamam eyvallah. Ama kuralları bilmezsek bak soru geldiğinde tıkanırız. Nereden geldiği o zaman işime yaramayabilir yani. Benim önce öğreneceğim, sonra uygulayacağım, sonra evet nereden geldiğini de öğreneceğim. Üçü bir arada olunca evet süper aklımda kalır. Şimdi burada beta sayesinde şunu söyleyebilirim. Beta burası. Şöyle geriye ne kalıyor? Bu karşı açı 2 beta olduğu için 360 eksi 2 beta bak. Şöyle bir x dersem x artı 360 eksi 2 beta 180 derece. Bu bir. İkincisi sil şimdi bunu. Büyük çembere odaklan. Büyük çemberde de alfa. Alfa olduğu için yay kaç derece? 2 alfa. 2 alfa ile x'in toplamı ne? Yine 180 derece. O zaman buradan ne olmuş oldu? 2 alfa artı 2 alfa artı x eşittir. X artı 360 eksi 2 beta. X'ler gitti. 2 alfa artı 2 beta 360 derece. Alfa artı beta 180 derece geldi. A şıkkı.
Birbirine dıştan teğet iki tane çember verilmiş. Bir de bir bilgi vermiş. BF doğrusu küçük çembere C noktasında teğetmiş. Şimdi teğetlikler önemli. Burada bu teğet sayesinde yorum yapabiliriz çünkü. Nasıl bakacağız? X'i kullanabilmem için bak burada hemen aynı yayı görüyor. DC yayını gören o zaman tabii ki E de X olur. Sonra tamam ters açıdan bu da X olur. Aslında şuradaki ABD açısını bir bulursam olayı hallederim. İki çember birbirine dıştan teğet olduğunda hani bunları yaptın, tamam, görmen gereken bu güzel şeyleri gördün. Ama soru bir türlü hala olmuyorsa ortak teğetlerini çiz. Açı sorularında bunu söylüyorum. Açı sorusunda baktın olmuyor işler. İki çember birbirine dıştan teğet, bu ortak teğetlerini çizersen ne olur? Bakalım. Şimdi bir noktadan indirilen teğetler eşittir. O zaman Y açısı dersem şöyle bir Y açısı derim. İkinci harfi soktum devreye çünkü ekstra bir durum yok şu an. Sonrasında artık şu Y açısı 25 ne oldu? Y artı 25 x'e eşit geldi. 2 iç bir dıştan. Şöyle BEC üçgeninde 2 iç bir dış. Y artı 25'i x olarak yazabiliyorum. Şimdi 65 derece buradaki bu yayı gördüğü için teğet kiriş açı. Tabii ki şu açıya da 65 derece diyeceğim. İyice büyüteyim. Buraya P dersem bak teğet kiriş açı. BEP bir teğet, EB bir kirişse arada kalan açı neydi? Buradaki tabii ki BE yayını görüyordu. O zaman artık soru halloldu. Şimdi lütfen bak bakalım. 65 artı Y artı X 180 derece. Y gördüğüm yere hemen x eksi 25 yazacağım. Çünkü demin y artı 25'in x olduğunu söyledim. O zaman buradan 2x eşittir 140, x eşittir 70 derece geldi. D şıkkı.